Hoş geldiniz. Bugün sizlere hazır yufkadan yapılan şöbiyet tarifi vereceğim. Öncelikle şerbetimizi yaparak başlıyoruz. Bir su bardağı şekerim var. Tencereye ekliyorum. Bir su bardağı da su. Yaklaşık bir on on beş dakika kaynayacak. Şerbetim kaynadı. İçerisine bir iki damla limon sıkıyorum. Bir dakika daha karıştırıyorum. Bu kadar yeterli. Şimdi şerbetim soğuması için kenara alıyorum. Şöbiyetin iç harcı için beş yemek kaşığı irmiğim var. iki su bardağı da sütümüz var. Bunları iyice karıştırıyoruz. Muhallebi kıvamına gelene kadar devam edeceğiz. Dibine yapışmaması için sürekli karıştırmamız gerekiyor. Bırakmayacağız. Evet, yavaş yavaş koyulaşmaya başladı. Evet, muhallebi kıvamına geldi. Şimdi kapatıyorum. Cam bir kaseye alacağım soğuması için. beş yemek kaşığı tereyağımız var. Bunu hem içine sürmek için kullanacağız hem de üzerine. Tereyağının kararmaması gerekiyor. Kısık ateşte bu şekilde eriyecek. Tereyağımızı kenara alıyoruz. on tane baklava yufkası kullanacağız bunun için. Öncelikle ben bir tanesini aldım. Baklava yufkasında yalnız dikkat etmeniz gereken çok çabuk kuruduğu için hemen e, yapmanız gerekiyor. Ben şöyle üzerine bir örtü örttüm. Bu şekilde saklıyorum. Evet. Tereyağımızı sürüyoruz ilk katımıza. on katım tamamlandı. Şimdi kare kare keseceğim.
Ben borcamda pişireceğim. Borcamın altını yağlıyorum bu şekilde. Biraz şöyle toz fıstıktan koyuyorum. Biraz da iç harçtan koyacağız. Şöyle katlıyoruz. Şöyle borcama koydum. Şöyle üst üste gelecekler. Şöbiyetlerin uçlarının kurumaması için böyle üst üste diziyoruz. Şöbiyetlerim hazır. on iki tane çıktı. yüz seksen derecede önceden ısıttığım fırında üstleri kızarana kadar yaklaşık yirmi yirmi beş dakika pişireceğim. Şöbiyetlerim iyice kızardı. Burada dikkat etmeniz gereken nokta şöbiyetin sıcak, şerbetin de soğuk olması. Ve böyle iyice döküyorum. Şöbiyetimi servis tabağıma aldım. Üzerini birazcık toz fıstıkla süsledim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın.